Ben hazırım, gidelim mi artık? Oo Fred Bey, bu kombin ne böyle? Ortalığı yakıyorsunuz resmen yani. Resmen ortalığı yakıyorsunuz. Nazar değmesin. Maşallah maşallah. <laughs> Ne oldu ya? Kombinin çok güzel olmuş. He, teşekkür ederim hayatım. Bir şey diyeceğim ya. Ben aslında stilist falan olabilirdim bence. Ne diyorsun? Stilist mi? <laughs> He. Yani Fred bir tane güzel kombin yaptın diye stilist mi olmak istiyorsun? Allah Allah. Ben de son zamanlarda güzel kombinler yapıyorum. Ve Güler. Senin bu kombininle o atkın uyuşmuyor maalesef ki. Ve kafana taktığın o kulaklık da uyuşmuyor. Allah Allah. He. Şimdi bak. Bu kombininle çok güzel uyumlu bir şey getireceğim sana. Tak yani. Kafana takacaksın bunu. Hemen getiriyorum bekle. Bir saniye. Evet. İşte burada. Bunu şimdi takalım sana böyle. <laughs> Ferit bu ne ya? Çok tatlı oldun. Ferit çıkartır mısın şunu Allah aşkına? Niye ya? Çok güzeldi. Çok tatlı oldun. Hasbinallah. Hasbinallah. <laughs> Ya slime. Saçımdan çıkarmasın artık. Uf, anne. Anne. Mendi. Anne. <laughs> Kızım bir saniye. O kafanda çiz ne senin ya? Anne slime slime. Slime mı? <laughs> Baba ne diyorsun ya Allah aşkına? Uf, şurada görüyorsun ki ağlıyorum ben. <laughs> Anne şu slime'ı çıkartır mısın kafamdan, saçıma yapıştı. Saçına mı takıldı? He. Allah aşkına kızım ya. Sen de bir dakika yalnız bırakmak olmuyor ha. Anne ne yapayım ben ya? Oynarken birdenbire kafama şey oldu işte. Uf, dur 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 bakayım nasıl çıkartıyorum bunu. Çıkmıyor mu yoksa? Sanırım hep kafamda kalacak. Yo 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 bekle bekle. Heh. Dışarıdayım ben, bekliyorum. Tamam. Anneciğim senin tokan vardı ya, onu takacaktım sana. Nereye koydun onu? Ha, o tokanı mı anne? Ben nereye koydum ya? Heh, burada yatağımın üzerinde. Evet, geldik. Bence ilk önce buradan bir güzel bir krep alalım. Ben de ne dersin? Aa, anne oyu ya. Merhabalar. Selamlar, hoş geldiniz. Buyurun. Krep sipariş etmek istiyorduk da. Tamamdır, neyle olsun? Hmm. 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 Hmm.
Çilekli var, çikolatalı var, bir de ahududulu var. Aa. Mandy, anneciğim sen neyli istiyorsun? Aa, ben mi? Ben çilekli ve çikolatalı istiyorum. Tamam, ben de o zaman sade çilekli alayım. Fred, sen ne istersin? Daha doğrusu neyli istersin? Fred? Defile için bence bu takım olur. Bir de bunun üstüne güzel bir gözlük, siyah. Tam uyar. Hatta bir saniye. Emanuel, o diğer gözlüğü verir misin bana? Getirdim Fred Bey, buyurun. Şu gözlükte bir bakalım. Şöyle. Bence çok güzel oldu Fred Bey. Ben de öyle düşünüyorum ama sanki bu kombinde bir eksikler var gibi. Bekle. Sophie şapkayı bir takar mısın? Bak. Bak işte bu. Baba. Baba. Fred. Ay, dalmışım ya ben. Efendim. Bir saattir sana sesleniyorum. Fred duymuyor musun ya? Yo yo ben dalmışım ya. <laughs> Ha, tamam. Krepin neyli olsun istiyorsun? Krep mi? Fred bir etrafına bakar mısın? Ha, biz şey alıyoruz. Ben şey istiyorum ya. Çikolatalı istiyorum. Ha, şükür tamam. Burası çok sıcakmış ya. Çok güzel. Siparişleriniz hazır. Ha, tamam ben gideyim krepleri alayım hemen. Bunlar değil mi? Evet evet götürebilirsiniz. Ay çok leziz görünüyor ya. Bu arada bence krep çok güzel görünüyor değil mi? Evet evet anne ya ben çayını yedim hatta. <laughs> Şunu şöyle koyayım buraya. Heh, bunu da buraya koyursam. Aa, Mehmet gidiyor. Tut. Ay hocam bir saniye. Hocam ama bu durmuyor ki kayıyor. Oğlum Mehmet tutsana. Heh, sonunda yakaladım. Koy oraya. Şöyle değil mi? Evet evet. Ben de bunu da koyayım. Bekle bakayım Mehmet. Hocam isterseniz ben yapabilirim. Yok yok gerek yok ben yapıyorum. Bak yine kayıyor ya bu. Hocam bir saniye ben hemen yakalıyorum. Çekil Mehmet bekle. Nereye gitti o? Hocam bu tarafta sanırım. Ay o bir saniye. Heh, tuttum tuttum yakaladım.
İşte şimdi buz patenimizi yapabiliriz. Evet. Baba hadi ya sen de ye. Tamam tamam bitiriyorum. Heh. Ben de atayım. Tamam o zaman şimdi buz pateni yapabiliriz. <laughs> Anneciğim dur. Ne oldu ya? İlk önce kıyafet falan almamız lazım. Paten almamız lazım. Kaymak için. Yoksa şap diye yere düşersin ha. Sonra da popon hazır. Aa, öyle mi? Evet. Hadi canım buradan alalım kıyafetlerimizi. Aa, pembe var. Çok güzel de. Yok onu istemiyorum. Bence bu olur ya, değil mi? Anneciğim gel bakayım buraya. Geldim. Şimdi senin için de burada var patenler. Yeşil ve beyaz var. Hangisinden istiyorsun? Yeşil mi beyaz mı? Daha doğrusu hangisini istiyorsun? Bence yeşil olabilir ya. Tamam. Of, benim bütün karizmam falan bozuldu. Bu nasıl bir kask? <laughs> Yo Ferit bence gayet yakışmış ya. Değil mi anneciğim? Ha baba ya çok yakışmış. E hadi o zaman gidelim ya hadi. Buz pateni yapmaya gidiyoruz. Go. Go go go. Mandy dur bekle. Ne oldu ya? Anneciğim öyle hemen şey yapamazsın ya. Bak kayıp düşersin ha. Anne bir şey olmaz. Bak Mandy ilk defa yapıyorsun buz pateni. Bir saniye ilk önce ben gideyim sonra sen gelirsin tamam mı? Ben senin elinden tutacağım. Of tamam. Heh. Şimdi gel bakayım kızım. Ay birazcık çok kayıyor ya burası. Geliyorum anne. Aa yardım edin. <laughs> Anne düştüm. Popom acıyor. Ama kızım dikkatli ol demiştim sana. Çok mu acıyor? Yok ya birazcık. Ne oldu? Hiç bir şey yok. Haydi bismillah. Bakalım. Yavaş Ferit, yavaş Ferit, yavaş Ferit. Heh. Ay. Beyefendi isterseniz yardımcı olabilirim. İlk defa mı yapıyorsunuz buz pateni? Aa, evet sayılır ya. Şimdi yavaş olun, sakin olun ve yavaş yavaş hareket etmeye başlayın. Ama çok yavaş. Ha. Tamam.
Çok yavaş. Anladım, bir saniye. Dengede duramıyorum. Bir saniye. Sakin olun, sakin olun. Hocam ben düşeceğim şimdi. Yo yo, düşseniz bir şey olmaz zaten. Nasıl yani? Düş, düş. Sakin olun. Relax, relax olacaksınız. İyi misin kızım? İyiyim iyiyim anne ya, bir şey yok. Ben yine kaymak istiyorum ama. Tamam o zaman anneciğim, benim elimden tut istersen. Çocuk kayıp yine <laughs> düşebilirsin. Tamam, tutuyorum elinden. Heh, şöyle gel, yavaş yavaş kayalım, tamam mı? Yavaş yavaş. Şimdi elimi bırakıyorum Ferit Bey. Dengede kalmaya çalışın, tamam mı? Hocam yapamayacağım ben. Yo yo, yaparsınız. Bekleyin bekleyin. Heh. Yok ben yapamıyorum ya. Buz pateni sanırım benim hiç değil. Babama baksana anne ya. Babam da kayamıyor. Güler bu buz pateni çok zor bir şeymiş ya. Yok ya, o kadar zor bir şey değil. Yo bence zor. Bak şimdi düşeceğim ha. Duramıyorum dengede. Yaparsın Fred, korkma. Hadi anneciğim biz de gidelim, bu tarafta kayalım. Bak şimdi ilk önce ayaklarını böyle düz tutmalısın, tamam mı? Hı. Yani ayaklarını atma. Hı. Sakin ol ve yavaş yavaş kaymaya çalış. Tamam. Woohoo! Selam millet. Oo Fred Bey, bakıyorum da öğrenmişsiniz hemen. Evet evet, bak hemen öğrendim ha. Hoca sağ olsun öğretti hemen. Maşallah maşallah baba. Hop hop hop. Hop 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 hop. Çok hızlıyımdır. Şimdi burada gördüğünüz hokey masını bu engellerden geçirmeye çalışacağız ve engellere değmemesi lazım. Tamam değil hocam. Bakalım ben de yapabilecek misin? Yapayım yapayım ben. O zaman sayın seyirciler, hokey maçımız, daha doğrusu hokey challenge'ımız başlıyor. O zaman anneciğim ben sana şöyle topu vereyim. Bir saniye. Hocam bu zormuş ya. Bir saniye. Heh. Gitsene. Biz daha bunu böyle oynatabilmiyoruz. Şeyi nasıl yapacağız ki? Ay, ay bu top çok zormuş ya. Buraya gel. Çok kayıyor bu hoca. Dadoş hocam. Bu çok kayıyor.
Baştan başlamam lazım. Gel buraya. Gel buraya. Ay. Of. Buraya gel. Sinirlendirme beni ya. Ya da buradan başlayabileyim zaten. Ay. Aa. Aa. Heh, tamam. Şimdi o zaman hadi. O zaman. <laughs> O zaman hazırsanız başlıyorum. İkisi birden ha. İkisini birden yapıyorum. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Şöyle. Hop. Ay. Değdi ya. Bak bak bak. Her neyse ya, bir şey olmaz. Ben yine devam etmek istiyorum. Gel bakalım top buraya. Hop şöyle. Hop buradan da böyle. Ya gelsene. Hop. Ya hocam bu çok zor ya. Ay. Of. Ben yapmıyorum. Git buradan top. Heh. Ben topa düştüm. Sıra şimdi bende. Haydi bakalım yapabilecek miyim? Topum burada. Başlıyor Cülel Hanım. Ve sahada Cülel Hanım var. Saha değil bu arada. Bura ama her neyse işte. Şöyle değmesin ya. Yavaş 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 götürebilirsem. Ha, uzundan ha. Az kalsın değiyordu. Şöyle. Ay, değdi mi ya? Bence değmedi değil mi? Göremedim ki. Değdi bence. Yo yo yok ya, değmedi değmedi. Boş verin. Ve yarışmamızdan Cülel Hanım da ayrılıyor maalesef ki. Her neyse. Ben de yapamadım ya. Sıra şimdi Fred Bey'de. Evet ve karşınızda Fred Bey çıkıyor sahaya. Bir saniye, topu şöyle götüreyim bu tarafa. İkisini birden ha. İkisini birden görüyor musunuz? İkisini birden götürüyorum. Hop. Bir. Top. Gelir misin buraya? 2. 3. Ay. Değdi. Değdi değil mi? Evet. <laughs> Of ya. Biz hiçbirimiz yapamadık ki bunu.